Arkadaşlar merhaba. Ee, Amazon Türkçe görevi geldi. Yaklaşık bir beş on dakikadır yapıyorum. Şöyle geçmişimi göstereyim. Ee, bakın. Hani zaman dilimi yazıyor mu acaba? Ee, yüzde seksen doksan ortalamayla. Ee, yazıyormuş. Evet evet evet. Şu an elli iki geçiyor abi. Bakın. kırk ikiden elli ikiye kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hani on dakikada bir dolar abi. Bu ortalamayla saatte altı dolar yapılabiliyor. Kaldı ki hani şu otuz senti göremedim. Bakayım profilde ne yazıyor. seksen sekiz yazıyor abi. Var mısınız görmeye? seksen sekiz puan doksana çok yakın. doksan bir olduğunda otuz sent görebiliriz. Hatasız yapmaya devam ederse belki de elli sent göreceğiz. Yapıyordum. Video çekeyim size bir görün istedim. Bu Türkçe görevi. Şayım demiş. Bu duvar aydınlatma şeyleri falan. Alakasız yani. J B L Go aramış. Bu Go değil. Başka bir ürün. Lego. Yasemin çayı demiş. Alakasız. Kasa demiş. Bu postmodern sorgusu kesinlikle zaten ürünler çıkıyor. Alakasız yapıyorsunuz. Bir tık çözdüm artık artık hani seksen sekiz puan ortalamayla gittiğime göre. Eyvah. <laughs> Bu sayfada yaş-, yanlışlarımız var galiba. Niye yolladı bana bu doğrulama kodunu? İlk korktum yani düşecek diye. Bu bağlanmak sorgusu yine alakasız yapıyoruz abi. Monitör ucuz de. Bu daha önce de söyledim. Ucuz lafzını görmüyorsunuz. Monitör. Ahşap oyma seti arıyoruz.
Elektrikli aletler falan diyor. Alakasız. Çadır. Köpek maması olması gerekirken kedi demiş. Alakasız. Direksiyon demiş, yine alakasız. Kolye erkek gümüş demiş. Alakasız. GoPro H D demiş. Hero'nun neyi bu? Tamamlayıcı bir ürün. Mercek gibi bir şey. Yani başka bir markanın puzzle'ı galiba. Yok, hikaye anlat diyor ya. Bu puzzle değil, alakasız. Koridor yayınları da zaten fix sorgulardan. Alakasız yani. Vans ayakkabı. Videoyu kapadığımda daha hızlı ilerliyor. Yani o kayda baktınız zaten. on dakikada bir, bir dolar abi. Tight kadın demiş. Neymiş? Mini aksesuar. Mini demiyor. Bu oyun sorguları eğer bir oyunsa yeşil yapıyorsunuz. Bunu da çözmüş olduk. Bakın gayet rahat rahat. on sente bir otuz yapamasa yapamadım yani. seksen sekizde kaldı ortalama. Bu bile yeter. Ama otuz sente oturduğunu düşünün. doksan doksan beş arası yapıyorsunuz. Hani on dakikada bir dolar değil üç dolar. Keşke o zamanlar gelse. Ama artık hata yaptığımı düşünmüyorum. Güzel kelimeler takvimi demiş. Bu bir takvim değil. İşitme cihazı değil. Yumuşatıcı değil. Bu değil. Ne bu? Kart oyunu diyor, oyun. Çoraplar. Televizyon.
Bayan etek kışlık demiş. Boydan elbise göstermiş. Alakasız. Çamaşır makinesi aramışız. Kurutmalık çamaşır için göstermiş. Tamamlayıcı. O altı bin sorgusu yazdığına bakmayın, bir anlamı yok yani. En alttaki. Zibilyon tane altı bin içeren bir şey var neticede. Şu yumuşatıcı, postmodern, yine o da alakası oluyor. Casio'nun saati. Bu da alakasız. Elmas boyama değil. Kalemlik deri diyor. Başka türlü bir kalemlik. Harry Potter Lego diyor. Alakasız. <laughs> Ya şükür yani. Şükür yani. Hep doğru yapıyordum abi. Hani bu mükafat gibi bir şey oldu da yani hep böyle olması lazım sonuçta. doksan bir doksan beş arasındayız. Bunu boş verin, göstermiyor. O geriden geliyor da. İnşallah bu bir tane göstermelik değildir yani. Sistemin gerçekten bozuk olduğunu düşündüğüm çok zaman oldu. Demek ki sistem bozuk değil ama bazı şeyler hiçbir zaman yoluna gitmiyor abi. Mesela şu an ilk defa gördüm otuz cent. Bu Türkçe görevde. Yani şu an premium zamanlarım falan diyebiliriz. Postmodern sorgusu zaten hep şey. Bakın mont diyorsa kesinlikle mont görmeniz lazım. Bu kalın cekettir deyip de yeşil işaretlemeyin. Bu bir ceket, ikame. Bu bir parfüm. Alakasız. Mini buzdolabı demiş. Araba buzdolabı. E yani ikame diyebilir miyiz? Küçük bir buzdolabı sonuçta. Ama aradığımız bu değil gibi. Bizim böyle bir şey galiba. Buna, buna alakasız diyelim abi. Netice itibariyle buzdolabı ama evet, ikame diyelim. Umarım pişman olmayız. otuz sent gördük ya. Güzel, yine seksen sekize düşürdü. Belki de diğeriydi o. Kripto cüzdanlarla ilgili.
Yeşil yapalım. Mini diyor. Bu mini aksesuar değil. Alakasız. Çorap kadın. Etek diyor. Elbise. Alakasız. Tam sınırda kaldık ya. Bir tane yanlış yaptığınızda mesela düşürüyor. Çünkü doksan bir doksan beş çok zor bir ortalama. Ha, veriyor mu? Veriyor. Görmüş olduk yine. Ahşap oyma seti diyor. Ahşap matkap ucu. Oyma seti olarak geçmez abi ya. Sehpa diyor. Bakın yine aynı şey. Bu H K ne? Ne markası bu? Döküm tava vesaire öyle bir marka. He. Aynen dökümcü. Lava marka mı bu? İki tane. Çamaşır makinesi. Su hortumu üç metre. Tamamlayıcı. Kitap değil. Alakasız. Parfüm. Evet. Yine aynı şey. Mont ceket. İki tane. Mont ceket. İki tane. Yollayalım. <laughs> O şey yapmayacaktık ya. Çamaşır makinesi arayıp da hortumunu işaretledik ya. O yüzden düşürdü şu an seksene. Onu alakasız yapacaktık. Neticede çamaşır makinesi arayan bir şey almaz yani. Hortum almaz. Yanında gelir zaten hortum bir, bir şekilde. Orada bir yoruma kaçtık. Yanlış oldu. Koridor yayınları alakasız. Bu alakasız. Direksiyon değil, alakasız. Kolye erkek gümüş diyor. Yeşil. Yastık kılıfı diyor. Yeşil. Parfüm diyor. Yeşil. yirmi iki olduğunda bitirelim videoyu. Zaten on sent yükselir yine. Beyaz tahta kalemi demiş. Rulo poşet aramışız. Alakasız. Dekorasyon ürünü. Alakasız. Alakasız.
Alakasız. Vestel Venus için tamamlayıcı. Hava nemlendirici. Bakın. Yeşil. Alakasız. Yine seksen doksan arasında geldik normal olarak. Yani bu Türkçe görevi yapması da bu yüzden çok keyifli. Yani bir saat oturduğunuzda altı dolar ne yapıyor abi? elli lira yapıyor. Bir saatte elli dolar gayet iyi para. Yeter ki görevin gelmesi işte. Her zaman gelmiyor. Geldiğinde de hani elinizden alana kadar yapmanız gerekiyor yani. Eğer ki bir ay içinde ciddi para kazanmak istiyorsanız. Educa marka puzzle değil ama bir puzzle. İkame dedik. Oyun oynama. Oyun oynamayla alakalı bir kitap mı bu, ne bu? Yeşil yaptık. İkame bir kalem. Yani ikame. İkame bel. Deri falan da değil de. Kalemlik seti gibi. Alakasız. Elmas boyama demiş. Başka türlü bir şey. Alakasız. Yine başka bir türlü bir şey. Gravürle alakası yok. Zımpara demiş. Ve tam tamına yirmi iki oldu. Neyse düşürdü, o inip çıkar. İçimde kaldı ya, yapayım şunu da. Vortex marka değil. Rampage. Kinap değil. Postmodern zaten. Bunlar hep alakasız. Görüyorsunuz. Hani kafa yoracak sorgu bile gelmiyor. Dell Inspiron yetmiş beş elli dokuz. yetmiş beş elli dokuz adaptör. Birebir aynı markanın. Mesela bu abi bir laptop ya. Bu laptop ya. Bu laptop olduğu için birebir bütün kodu yazıyor. Yazmış olmasına rağmen mesela tamamlayıcı diyeceğiz. Çünkü hani bu özel bir seri numarası şeyin olsaydı adaptörün, o zaman yeşil yapabilirdik. İşitme cihazı demiş, alakasız. Küpe demiş, alakasız. Parfüm demiş, alakasız. Kasa, alakasız. altı S İkame. Alakasız. Yine bir doğrulama verdi. Puffin yazdık, yolladık. Görevi aldı elimizden. Bereket versin. Yani alana kadar da yapmış olduk abi. Yo, almadı. <laughs> Devam ediyor yine. altmış seksen. Dur bakayım puan kaç gösterecek. Yine aynı seksen sekiz. O inip artıyor abi. İşte gördüğünüz gibi. Bir başarı kazanmışız. Ne tek seferde ödülünde bir sonraki düzeye ulaştınız. Şöyle bir bakalım hemen profile. Geçmiş diyelim. Bakın sadece video için yani yavaş yavaş yaparak. Ee, üç doksan iki, üç seksen iki Amazon Türkçe'den. Bir tane otuz yaptık. Gördük yani otuz yaptığımızı. Bu şekilde görevler geldikçe takip edeceksiniz. Ee, birkaç anlamsız sorguyu da ne olacağını öğrendik. Bu şekilde abi. Videolar devam gelecek. Abone olmayı, öneri, dilek, isteklerinizi yorum yazmayı unutmayın. Açıklamalar kısmında Toloka sistemine nasıl üye olacağınız, zaten basit, linke tıklayarak üye olabilirsiniz. Benim referans kodumu kullanırsanız da teşekkür ederim.